Sonra beraber onu anlatacak. Bir ismi Sübhanehu. Üstadımız der. Beni görüşmek isteyen adı kadar ben diyorum ki insanlar görüşmeye zaruret olmadıkça tahammül kalmadığından şimdi tesemmümden, zehirlerden, zafiyetten, ihtiyarlıktan, hasıl olmuş olmaktan dolayı fazla konuşamıyorum. Buna mukabil, buna mukabil katiyen size haber veriyorum ki Risale'nin her bir kitap bir saittir. Hangi kitaba baksanız, hangi kitaba baksanız bunu karşı karşıya görüşmekten on defa ziyade hem faydalanır hem hakiki bir benimle görüşmüş olursunuz. Ben şuna karar vermiştim ki Allah için beni görüş, görüşmek isteyenler, görüşemediklerine bedel her sabah okuduklarıma dua, dualarıma dahil ediyorum. Etmeye devam edeceğim. Ben. Evet inşallah. Bu sıra beni hakikaten şimdi, şimdi mesela bunu, bunu okuyoruz, görüyoruz. Üstadım mesela şu görmeyen, görenler çok az, görmeyen, görenler belki az, görmeyenler hiç yok denince az. Görenler de mesela Üstad İnsan'ı gördükleri için bak ne kadar tatlı, tatlı, tatmin bunu okuyunca. Evet usta, hakikaten usta böyle diyor, usta her aç açınca ruh rahatlıyor, ferahlıyor, usta görmüş oluyor yani. Ustanın suyu muhakkak yani. Çok değerli bir usta. Buna bu kadar diyor, size haber veriyorum ki beni görüşmüş, hakkı görüşmüş olsun ustadın da diyor. Bu, bu benden çıkar. Ders dersi dersler, kim kendi kitabı eline alsa, dersler bunu alsa, ustanın bu sürü tahakkuk ediyor yani. Onun için ruhla rahat veriyor, sürü veriyor inşallah öyle.